Web siteniz yavaş mı açılıyor, yoğun trafik mi alıyor ya da Layer yedi saldırılarından dolayı kesintiler mi yaşıyorsunuz? Artık endişelenmenize gerek yok. L yedi waf nokta com gelişmiş Layer yedi web uygulama güvenlik duvarı teknolojisiyle sitenizi bot trafiğine, DDoS saldırılarına ve kötü niyetli kullanıcılara karşı yedi yirmi dört koruma altına alır. Gerçek zamanlı analiz, dinamik filtreleme ve akıllı trafik yönetimi sayesinde web siteniz her zaman hızlı, güvenli ve ulaşılabilir olur. Güçlü ve uygun fiyatlı W A F paketleriyle web sitenizi güvence altına alın. Size özel olarak hazırladığımız üç farklı paketle rakipsiz DDoS koruma hizmeti her zaman elinizin altında. Başlangıç seviyesinden profesyonellere kadar her ihtiyaca uygun çözümler. Mini W A F paketiyle sadece iki yüz seksen T L'ye bir sitenizi koruyun. Daha fazla güvenlik isteyenler için Pro W A F üç site korumasıyla sekiz yüz T L. En üst düzey güvenlik için ise Elite W A F paketiyle beş sitenizi bin iki yüz T L'ye koruyun. Tüm paketlerde gelişmiş Load Balancer, S E O uyumu, White Label desteği, panel yönetimi, Rate Limiting, H T T P flood koruma, detaylı raporlama ve özelleştirilebilir tasarım. Bugüne kadar üç milyardan fazla saldırıyı engelledik. Şu an altmış bir aktif siteyi koruyoruz ve üç farklı lokasyonda Balancer altyapısıyla kesintisiz hizmet sunuyoruz. Web sitenizi güvence altına almak ve hemen korumaya başlamak için L yedi waf nokta com'u ziyaret edin. Şimdi bir deneme DDoS saldırısı başlatıyoruz. Sistem saldırıyı algıladığında otomatik olarak güvenlik ekranı devreye girecek ve saldırı başarıyla engellenecek. Gelişmiş koruma çözümlerimizle web siteniz daima güvende. Panel arayüzümüz kullanıcı dostu ve tamamen otomatik bir yapıya sahiptir. Öncelikle kolayca kayıt olabilir ve hızlı bir şekilde oturum açabilirsiniz. Dilerseniz sol menüde bulunan Bakiye Yükle bölümünden kredi kartınızla hızlıca bakiye ekleyebilirsiniz. Bakiyenizi yükledikten sonra ürünler kısmına girerek istediğiniz güvenlik paketini anında satın alabilirsiniz. Satın alma işleminiz tamamlandığında herhangi bir yetkiliye ihtiyaç duymadan ürününüz anında aktif hale gelir. Domain eklemek de oldukça basit. Domainlerim sekmesinden yeni bir domain ekleyebilir ve korumayı başlatabilirsiniz. S S L süreçleri ve panel yönetimi tamamen otomatik olarak gerçekleşir. Ayrıca saldırı istatistiklerinizi anlık olarak takip edebilir, whitelist'e eklemek istediğiniz I P adreslerini hızlıca tanımlayabilirsiniz. Tüm bu işlemleri kesintisiz ve tam otomasyonla kolaylıkla yönetebilirsiniz. Böylece güvenliğe dair tüm süreçleri panelimizin modern ve otomatik altyapısıyla ne kadar hızlı ve kolay bir şekilde yönetebileceğinizi birlikte gördük. Siz de gelişmiş koruma özelliklerine sahip sistemimizle web sitenizi her türlü siber tehdide karşı güvence altına alabilirsiniz.
Deneyimlemek ve adım adım ilerlemek için hemen kayıt olabilir. Süreçleri tamamen otomatik şekilde yönetebilirsiniz. Desteğe ihtiyacınız olduğunda destek talebi bölümünden destek talebi oluşturabilirsiniz. Biz güvenliğinizi en üst seviyede tutmak için her zaman buradayız. Sorularınız ve ihtiyaçlarınız için destek ekibimiz size her zaman yardımcı olmaktan memnuniyet duyacaktır. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.